Merhaba arkadaşlar, ben oyun zamanından Murat Öztürk.
Merhaba arkadaşlar, ben de oyun zamanından Hamza Aşın.
Bugün kafa topu 2 oynayacağız. Değil mi Hamza?
Evet.
Hangi takımsın Hamza?
Arsenal olabilirim.
Şimdi Arsenal olduğunu nereden anlıyor?
Aa, ben şu olacağım Murat.
Şunun tipe bak, anasını eşekler. Git gidiyor mu?
Şu ben şu.
Bu mu?
Hı. Bu. Ibrahimovic.
Ben de Ronaldo muydu şu? Bunu Ronaldo'ya. Bunu Ronaldo değil. Ha, bu Ronaldo, evet. Portekizli yani Ronaldo. Neyse.
Merhaba, oynuyoruz.
Oo, gol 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 gol. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Yapma be.
Çok güzel oynuyor. <laughs>
Tam kalenin <laughs> Kalenin içine ben girdim arkadaşlar.
Bize gol yemez.
Böyle işin, böyle işin. Gol Hamza nasıl bir duygu?
Bu işte şike var.
<laughs> İnanılmaz, maçın bitimine 18 saniye kala 3-3. Oo, müthiş bir gol. Videoda görürsünüz bu golü. Allah belanı versin kendi kaleme.
Bu işte şike var.
Gol geldi 5 saniye kala. İnanılmaz.
5 saniyeyle.
İnanılmaz. 1 saniye kala. <laughs> O gol giriyor Hamza, bak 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 bak.
Ay, evet gol. Normalde 6-5 yendik.
Arkadaşlar iyi günler, yayınlar, abone olmayı unutmayın. Ben Murat Öztürkmen.
Ben de Hamza.
Videomuz bitti. Bölüm 2'de görüşmek üzere.
Hadi bay bay.